Tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle keşkül yapacağız. Keşkül tatlısı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki abone olma butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırlıklara geçiyoruz. Malzemeler. Şimdi ilk başta 2 yemek kaşığı nişastamızı alıyoruz. 1 yemek kaşığı pirinç unu. 1 yemek kaşığı 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı Hindistan cevizi ve 1 çay bardağı badem tozu. Evet arkadaşlar, bunların hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Hepsini bir karıştırdıktan sonra şöyle eziyorum. İçinde pıtır pıtır kalmaması için. Şimdi içerisine arkadaşlar 1 litre sütümü katacağım ve sütümle beraber çırpmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar 1 litre sütümü de döküyorum. Hem döküyorum sütümü hem karıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar içerisine bir adet yumurtamı da atıyorum. Ve arkadaşlar altını açıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce böyle kavuruyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar piştikten sonra içerisine bir tane de vanilya atacağım. Şimdi arkadaşlar vanilyasını da döküyorum. Ondan sonra kaselerime boşaltacağım bunu.
Ne oluyormuş? Tutkuda uşak top oynuyor tepemde.
Evet arkadaşlar, altını da kapattım. Şimdi kaselerime boşalttım. Şimdi arkadaşlar kaselerime boşaltacağım. Kaselerime boşalttıktan sonra 3-4 saat dolapta tutacağım. Ondan sonra servise hazır.
Aydan uşak.
Evet arkadaşlar, keşküllerimizi de koyduk bardaklarımıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde keşküllerimiz hazır. Şöyle koyu bir kıvamda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buzdolabına atacağım. 3-4 saat buzdolabında bekleteceğim. Buzdolabında beklettikten sonra servis edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi keşkülümüz hazır. Yemeğe de hazır arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı oldukça koyu şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.